Ve selamu ala menittebaal huda. Buradan Saadettin Usta Osmanoğlu'na sesleniyorum. Ee, viral olan bir konuşması var. Bizim diyor Hamas'ın diyor fiziki boyutta diyor ortaya koyduğu mücadelenin diyor anlayış idrak boyutunda diyor ondan sonra bir mücadeleyi Türkiye'de ortaya koymamız gerekiyor. Bu şu demek değil, elimize silah alalım, işte bıçak alalım, kılıç alalım, halka karşı askere karşı savaşalım demek değil. Anlayış idrak diyor. Hani e, misaller verilir de gerek yok. İdrak. Bir şeyi anlama, kavrama kabiliyeti. Yani bizim diyor bir şeyleri anlayıp kavrayabilecek bir kabiliyeti kazanıp hakkı ortaya koyacak bir mücadeleye girişmemiz lazım. Zaten e, hadislerde tekbirlerle fetihten bahseder. Bu ayrı bir yönüdür. E, yani tekbirlerle fetih, üç tekbirde İstanbul'un fethinden bahseder. İşte buraya işareten belki de söylüyor, bilmiyorum ama biz, ben kesinlikle şunu söyleyebilirim. İşte Saadettin Usta Osmanoğlu Ahmet Alçay Mehdi Aleyhisselam'dır diyecek kısmına çekmiyorum. Bu benim kendi şahsi tahminim. Bence oraya doğru evriliyor olaylar diyemem ama Saadettin Usta Osmanoğlu'nun bu konuşmasına baktığımda gidişat onu gösteriyor. Ha, normal şartlarda hiç buralara girmeden direkt çıkıp aleni bir şekilde Mehdi'nin kim olduğunu aleni bir şekilde ortaya koyması gerekiyor. Yani ben Saadettin Usta Osmanoğlu'nun yerinde olsam ki e, Ahmet Alçay'ın yanında olarak zaten bunun ispatını yapıyorum. Ben onun yerinde olsam hiç böyle e, etrafıma bir anlayışı yükselecek insanları ya da anlayışı e, kavrayışı kuvvetli olacak insanları toplama derdine girmem. Direkt çıkarım Allah'ın rızasını safiyane gözeterek. Derim ki Ahmet Alçay Mehdi Aleyhisselam'dır. Bundan sonra işte şunları şunları ortaya koymuştur. Bundan sonra işte sağ yanında inciye benzer yıldız gibi bir işaret vardır. Siz de İsmailağa gibi bir cemaatsiniz. İlim ehli vasfıyla piyasada geziyorsunuz. Feveran etmesini biliyorsunuz. Alimlik kisvesinin altında bundan sonra insanları şöyle kandırıyorsunuz, böyle kandırıyorsunuz. Hodri meydan, yalancı olduğunu ispat edin. Neslizam edin. Mehdi olmadığını ispat edin. Tek bunları da ortaya koymamış. Nebi Resul kavramlarını ortaya koymuş. Resul olduğunu ortaya koymuş. Yanındaki kardeşiyle birlikte Hodri meydan neslizam edin. Ahzab suresi kırkın karşısına iki yönlü üç ayet koymuş. Hodri meydan neslizam edin derdim. Ha belki oraya bir hazırlık yapmaya çalışıyor. Ama bu şöyle olmasa da yani bilmiyorum. Benim tahminim öyle yapabilir. Her ne kadar yapılması gereken bu olduğu halde öyle de yapsa bir şey diyemem şimdi. Ama şunu söyleyebilirim. Ee, Mahmut Efendi ölmeden önce iki gün öncesinde e, gördüğüm bir rüya var. Normal şartlarda rüya hüccet olmaz. Ee, sizden en doğru konuşanınız en doğru rüya görenizdir hadisi gereği. Ki Mahmut Efendi de zaten ondan âlâ bir olay daha var. Halk tarafından, sizin tarafınızdan da çok iyi bilinir ki bir insan ölmeden önce iki üç gün önce uyanır, kendini bayağı bir toparlar.
Etrafındaki insanlar da sanki hayatına normal devam edecekmiş, iyileşmişmiş gözüyle bakarlar. Ondan sonra tekrardan ölüm safhasına geçiş yapar, gerçekten vefat eder. Şimdi benim iki gün önce, vefat etmeden iki gün önce rüyamda görmem belki bu uyanıklık safhasına geçmiştir. Çünkü biz ömrün uzun kıldıklarımızın yaratılışını tersine çeviririz ayeti gereği ne dediğini kendi de pek bilmiyordu son zamanlarında. Ondan sonra zaten bu ayeti ortaya koyduğumuzda da kudurdu İsmailağa cemaati. Yani kuduz köpek gibi oldular. Ya neyse oraya da geçeyim. Şimdi Mahmut Efendi vefat etmeden iki gün önce gördüğüm rüyada ben zaten İsmail Ağa'ya gidiyorum. Ben hayatımda hiç İsmail Ağa'ya gitmemiştim o zamana kadar. Rüyada gittim ilk defa. Ondan sonra işte arkasından iki kere daha gittim. O da çok yakın bir zamanda. Yani belki ondan bir beş altı ay sonra falan anca gitmişimdir. Ya da üç dört ay sonra gitmişimdir. O zamana kadar İsmail Ağa'ya gittim ama İsmail Ağa Camisi'ne hiç girmemiştim. Bilmiyordum. Doğruya doğru konuşayım. Rüyada da zaten İsmail Ağa cemaat, Camisi'ni çok farklı görmüştüm. Yani farklı görmüştüm derken avlunun mesela çok küçük bir kısmı avlu. Bundan sonra geri kalanı komple e, kabirlik. Benim gördüğüm o kabirliğin tamamı avluydu. Bundan sonra e, İsmail Ağa sağ tarafta, sağ tarafından giriş yapıyordum. Ama ben sağ tarafından giriş yaparken e, geldim aşağı taraftan geldim. Caddeden değil. Aşağıdan yukarıya doğru geldim. Oradan gelip sağa girdim. Caddeden girdiğiniz zaman soldan girmeniz gerekiyor. Ön girişten değil. Hemen ilk geldiğiniz zaman sağdan girip soldan girmeniz gerekiyor. Ben aşağıdan geldim, direkt sağdan girdim. İki tane kapısı vardı orada. Normalde İsmail Ağa'nın bir tane kapısı var. Bir de arka tarafında o kabirlerin olduğu yerde bir kapı vardı. Ben o kapıdan girdim. O kabirlerin olduğu yerin tamamı boştu. Orası komple avluydu. Kabirler aşağı tarafındaydı, yan tarafındaydı. Ben oradan birkaç tane e, kabri ziyarete gidiyorum rüyada. Ziyarete gittiğim zaman o girdiğim ilk kapının hemen orada Mahmut Efendi beliriyor. Bana diyor ki nerede kaldın geveze? Birkaç kişi diyor senin arkandan konuşuyordu. Ben onların ense köküne ve kafasına vurdum. Sonra duruyor böyle. Ondan sonra diyor ki Bülbül amca kızı sana verdi. Eyvallah hayırlı olsun diyor. Ben o zaman sormuştum bu Bülbül amcanız kim? Bana kız verecek olan. Kız derken gerçekten e, bir torunun ya da kızını mı verecek? Yoksa rüyanın tabiri bu şekilde. Kız oğlan kız olarak İsmail Ağa cemaatini mi devredecek? Ondan sonra bir ikincisi Mahmut Efendi kimlerin ense köküne ve kafasına vurdu? Çıksın beyan etsin açıklasın demiştim. Tabi kuduz köpek olan İngiliz kraliyet düğmelerini takıp da inşallah ibadetle eskitiriz diyen yerli Lavrent cübbeli çıktı. Ya dedi rüyamda ben gördüm işte İsmail Ağa cemaatini Mahmut Efendi bana devretti. İşte şeyh benim diyor dedi. Diğeri çıkıyor benim diyor, benim diyor dedi. Bu iş böyle olmaz falan dedi. Rüyayla dedi bundan sonra cemaat mi devredilirmiş dedi. Ulan <laughs> gerzek. Mahmut Efendi cemaati nasıl aldı?
Ali Haydar Efendi'nin rüyasında görmedi mi? Rüya yolla devretmedi mi? Ben de zaten videoda sormadım mı? Hep devredecek kişi mi görmek zorunda? Alacak kişi görse olmuyor mu? Diye sormadım mı ben size? Yani <laughs> neyse. Şimdi ben buradan Saadettin Usta Osmanoğlu'na soruyorum. İsmailağa cemaati bunun cevabını gizliyor. Sen biliyor musun bu Bülbül amca kimmiş? Bir de Mahmut Efendi'nin kimlerin ense köküne ve kafasına vurmuş? Sen biliyorsan sen açıkla. Teferruata girmeye gerek yok, uzatmaya da gerek yok. Ee, hüccet olarak ortaya koymuyorum. Her ne kadar ortaya koymasam da iki gün öncesinde görmemden ve insanların da özellikle vefat etmeden son üç dört gün öncesinde uyan iyice kendine gelme durumu aleni olarak ilim ehli tarafından, insanlar, avam halk tarafından da bilindiğinden e, aynı zamanda hadis var. Sizden en doğru söyleyeniniz en doğru rüya göreninizdir hadisi gereği. Ben size bunu soruyorum. Bunların bana cevabını verin. Ya cemaat olarak aranızda bir istişare yapın. Toplanın. Böyle bir insanlar var mı ense köküne ve kafasına vurulan o vakitlerde? Ya da bundan sonra toplanın aynı zamanda bunun akabininde. Sizde Bülbül amca e, lafzını üzerinde toplayan bir insan var mı? Cemaati devret, devredebilecek ya da bir kızı verebilecek konumda olan biri var mı? Yoksa çıkın deyin ki bu rüya asılsızdır. Bizim cemaatimizde böyle biri yoktur. Ki İsmailağa cemaati cevap vermeyerek söylediğimiz zaten bu rüyayı doğrulamış oldu. Ben Saadettin Usta Osmanoğlu'na soruyorum. Belki onun da bildikleri vardır. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı, onu dilediğine verir, Allah büyük fazlın tek sahibidir.